Merhabalar, bugün sizlerle cevizli havuçlu kek tarifi paylaşmak istiyorum. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir buçuk su bardağı rendelenmiş havuç, bir buçuk su bardağı iri doğranmış ceviz, dört yumurta, bir su bardağı un, bu unu daha sonra eleyeceğiz, bir tatlı kaşığı tarçın, bir paket kabartma tozu ve bir su bardağı şeker kullanıyoruz. Havucumuzu rendeleyip üzerine mutfak peçetesi bastırarak fazla suyunu alıyoruz. Kekimizin sulanmaması için. Gördüğünüz gibi peçete tamamen su oldu. Daha sonra oda ısısında beklettiğimiz dört yumurtayı çırpma kabına alıyoruz ve çırpmaya başlıyoruz. Bir süre çırptıktan sonra şekerini ilave edeceğim. Evet, şimdi şekeri ilave ediyorum ve şekerle yumurtayı köpük köpük çırpıyorum. Çırpma işlemi on beş yirmi dakika arası sürüyor. Evet, gördüğünüz gibi karışımım köpük köpük oldu. Beyaz bir renk aldı ve hacim kazandı. Bu kekin özelliği içinde yağ bulunmaması. Şimdi unumun üzerine bir paket kabartma tozunu ilave ediyorum ve unumu elemeye geçiyorum. Ben Ikea'dan böyle bir elek almıştım. Sizler herhangi bir elekte ya da süzgeçte bu unu eleyebilirsiniz. Evet, unumu eledim ve şimdi bu elediğim unu karışımın içine ilave ediyorum ve bunu bir spatula yardımı ile köpüğünü söndürmeden çok dikkatli bir şekilde yediriyorum. Artık mikser çırpıcı kullanmıyorum. Yalnızca spatula yardımı ile karıştırıyorum. Biraz karıştıktan sonra içine rendelediğim ve suyunu aldığım havucu ilave ediyorum. Bu havuçla birlikte de yine karıştırıyorum. İçine yediriyorum. Daha sonra iri parçalara doğradığım cevizi ilave ediyorum, bir buçuk su bardağı. Bol malzemeli, hafif ve besleyici bir kek bu kek. İçinde unu da çok az olduğu için gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi cevizimi de ilave ettim. Ve köpüklerini söndürmeden dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Tarçınımı ilave ediyorum.
Birazdan göreceğiniz gibi ben bu karışımı kare bir kek kalıbına koydum. Siz yuvarlak bir kek kalıbı ya da bir borcam kullanabilirsiniz. Ben içine kağıt serdim. Fakat borcama tereyağı ile yağlayıp un serpip pişirebilirsiniz. Yani bunlar sizin kendi isteğinize bağlı. Ben bu şekilde tercih ettim. Bu şekilde kekimi kalıptan daha kolay çıkarabiliyorum çünkü. Evet, yaptığım karışımı kek kalıbına alıyorum. Bu kekimiz yüz yetmiş derecede pişiyor ve e, yaklaşık elli dakika ile bir saat arasında pişiyor. E, burada bir püf noktası var. E, kekimizi böyle bu şekilde vuruyoruz, İçindeki hava kabarcıklarını almak için. Bu arada kameram da titremiş. Fırınımızı önceden yüz yetmiş dereceye ısıtıp kekimizi öyle alıyoruz. Benim kekim bir saatte pişti yaklaşık. Kürdanla test ettim. Kürdanım temiz çıktı ve kekim pişmişti. Artık kekimi servise alacağım. Ben akşamdan pişirdim kekimi. Ee, sabaha kadar kalıpta bıraktım soğusun diye. Ee, sabahleyin de e, servis tabağıma alıyorum. Ben dörtte birini işe götürdüm. Akşam geldiğimde çocuklarım ve eşim keki bitirmişlerdi. Çok sevilen ve e, çabucak, çarçabuk biten bir kek bizim evde. Size bir püf noktası daha vermek istiyorum. Fırın kapağını kekimiz pişerken açmıyoruz. Aksi takdirde kekimiz sönüyor. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde buluşmak dileğiyle ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun diyorum ve iyi günler diliyorum.